Günaydın Sayın Ekonomist Çoban.
Günaydınlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Sezonun açılışını yapmışsınız.
Cümlemize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, duygularınızı, düşüncelerini alayım.
Sezonun ilk hasadı. Bilemiyorum ya, bir de böyle bir organizasyon ilk defa yapıyoruz, böyle takipçilerine falan dahil oldu. Güzel, eğlenceli.
Süper.
Acık toplayan da açılır.
Acık topla hadi.
Bu arada gözüm de şeyde, daha yemedik farkındaysan.
Acık hadi. Evet.
Birazdan bir tane kadar da yerim.
Bakalım. İşçilerimize bakalım. Yunus Bey buradalar.
Abi bunları bedava çalıştırıyoruz. Hatta üstüne bazılarından para da alıyoruz abi. Ekolojik turizm diyorlar. Kim çıkardıysa Allah razı olsun.
Oo.
Biz amele grubu.
Tamam. Boğaz sokluğuna çalışanlar.
Evet olsun. Çok keyifli vakit geçiyor. Ben şuraya çıkacağım.
Ha işte bir yerde de sağlam. Bastığın yere dikkat et. Bir de bacaklarına dikkat et.
Benim yerleri toprak. Bir yere geçme tanı. Evet.
Evet, düşüncelerinizi alalım.
Vallahi çok dikenliymiş. İlk defa nar topluyorum. Yemesi, içmesini severim. Yemeği sevmem. Ancak annem ayıklarken yiyebiliyorum. Ha. Ama bu kadar zahmetli bir iş olduğunu düşünmemiştim. Yani böyle terli dikenli. Ama gördüğünüz gibi organik, her şeyin bir emek.
Sizin düşüncelerinizi alalım.
Nar toplamak, biz fındıkçıyız, fındık toplarız. Ama nar toplamak da çok farklıymış. Hangisi daha zor diye sorarsanız ikisi birbirinden zor. Bence yapmayın. <laughs>
Valla kökün üstüne çıkmışsın, çürük olabilir ha.
Heh.
Yok, baktık baktık. Sağlamlara çıkıyoruz.
Beni taşıyacak kadar şu anda alabileceğim yer yok.
Aha.
Ha tamam, köke kök.
Yer yok değil mi?
Kızlar tedavi masrafına karışmıyorum ha.
Ha,
Evet.
Biz kendi tedavimizi görürüz biliyorsun değil mi?
ben çünkü bir olay olsun istemem.
Abi sağlık çalışanları olarak
Tabii ki.
Bir iş yapılırken sakatlığı hiç istemem.
Sen doğru insanları getirdin buraya.
bize bir şey olsa bakabiliyorsunuz mu?
Yok.
Bakarız.
Yok desene kız.
Ücreti mukabilinde bakarız. Ah. Ayağıma tiken battı abi.
Dikkat yılan sokmasın.
<laughs> Yılan bizden korksun. Ben yılana o kadar alışmışım ki abi, koynumda besledim senelerce. Artık bana dokunmaz yılan bile.
Bu video bozuldu.
<laughs> Bozuldu mu?
<laughs>
İlla bir yerde laf sokmam lazım.
Ha, video başlarken gün, aydın demedik.
O biz değiliz abi. Hayırlı bakalım.
Oo, Sait gelmiş.
Kasa bitiyor abi.
Hasan bitiyor.
Evet. Ben dördü alayım. Arabada git.